İyi günler indirim avcısı takipçileri. 19 Mayıs A101 kataloğuyla karşınızdayız. Evet, bugün 19 Mayıs'ta A101 marketlerde olacak ürünleri inceleyeceğiz. Singer 14SH 654 overlock makinesi, 3 iplik overlock, 4 iplik yardımcı emniyet dikişi, daha birçok özelliği var. 1999 TL'den satışta. Kiwi seramik tabanlı ütü 2200 Watt 199 TL'den satışta. Çok popüler bir ürün Fly şarjlı damacana su pompası bu hafta 19 Mayıs'ta A101 marketlerde olacak 39.95. Kiwi KMX 3608 el mikseri pasta börek yapmakta kullanmak için ideal 129 TL. Evet, Arzum'un çubuk blenderı da geliyor. 900 Watt gücünde ısıya dayanıklı çift taraflı paslanmaz çelik el blenderı 249 TL'den satışta olacak arkadaşlar. Çay severler için çay makinesi de geliyor. Sunny'nin Light F çay makinesi 1600 Watt 1.7 litre su ısıtıcı, 0.7 litre cam demlik 279 TL'den 19 Mayıs Perşembe günü satışta olacak. Bir diğer ürünümüz Toast House tost makinesi. Schafer'ın bir ürünü 1800 Watt yanmaz yapışmaz kaplamalı. 459 lira satışta. Arzum'un Clean Art RG toz torbalı süpürgesi 800 Watt gücünde 3 litre geniş toz torba kapasiteli 849 TL'den satışta olacak. Bir diğer ürünümüz Schafer'ın Ventus marka 2000 Watt 2 kademeli hız ayarı olan saç kurutma makinesi 159 liradan. Evet, saç sakal düzeltme makinesi de geliyor. Biliyorsunuz BİM'e gelen, biliyorsunuz A101'e gelen ürünler genelde Aprilla. Aprilla'nın AHC 5026 şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 129 TL'den satışta olacak. Diş fırçası da geliyor arkadaşlar. Döner başlıklı diş fırçası 99.95 liradan satışta. Pirana kablolu kulaklık da geliyor. 59.95 fiyatı. Cep telefonu ve PC uyumlu. Piranha'nın Bluetooth hoparlörü de geliyor. 79.95'ten 3 renk çeşidiyle satışta olacak. Yine Piranha'nın tripod telefon tutucusu elastik ayarlı 360 derece dönebiliyor. 19.95'ten 19 Mayıs'ta satışta olacak.
Bir diğer ürünümüz Gaming Mouse. Leco marka 6400 DPI çözünürlüğünde 7 tuşlu ve kablolu 2 yıl garantili 99.95'ten satışta. Evet, tablet de geliyor. Alcatel'in 1T10 modeli arkadaşlar. 2 megapiksel ön kamera, 2 megapiksel arka kamera, 4080 mAh bataryası var. Çocuklarınızın oynaması için uygun bir tablet 749 TL'den satışta. Dolaplar da geliyor arkadaşlar. Ayakkabı dolabı var. 90 70 33 cm boyutlarında 429,95 liradan satışta. 4 kapaklı bölmeli mutfak dolabı geliyor. Boyutları 161'e 56 32 cm, 18 mm suntalamdan üretilmiştir. Kaliteli bir malzeme 549,95'ten satışta. Evet, saklama dolabı da geliyor. Oyuncak saklama, birçok şeyimi saklayabiliriz arkadaşlar. Çok derleyici toplayıcı bir ürün. 6 çekmeceli saklama dolabı. Sepetlerin çeşitli boyutları var. 299.95'ten satışta olacak. Bu hafta elektronik org da geliyor. Jvin marka 37 tuşlu 9 ton 16 ritim var. 10 demo şarkı var içinde. Fiyatı 169.95. Buraya yanlış yazmışım. Fiyatı 169.95. Evet, gene JV'nin el davulu geliyor. Ahşap sap ve gövde, ritim amaçlı kullanım 19.95'ten satışta olacak. Bir diğer ürün de katlanır sele. 40 litrelik bir sele bu. 99.95'ten satışta olacak. Evet, bir diğer ürünümüz çorap toka düzenleyici 4.95'ten satışta. Bu hafta ayakkabı rampası da geliyor. Fiyatı çok uygun. 4.95, kullanışlı bir ürün. Perşembe günü satışta olacak. 19 Mayıs Perşembe gününden itibaren BİM'de olacak. Segin NF 483 No Frost buzdolabı çift kapılı. Soğutucunun net hacmi 353 litre, dondurucu net hacim 98 litre. Ses seviyesi 91 desibel. Vestel servis güvencesinde 5899 TL'den satışta. Evet, Flavel No Frost buzdolabı 3600 modeli. LED aydınlatma, hızlı soğutma özelliği, 313 litre kullanılabilir hacim, 5299 TL'den satışta olacak.
Çamaşır makinesi de geliyor arkadaşlar. Yine SEG'in bir ürünü. Biliyorsunuz SEG ürünleri Vestel güvencesinde 4399 lira, 1200 devir, 10 kilogram yıkama kapasitesine sahip. Her hafta biliyorsunuz televizyonlarda geliyor. Çeşit çeşit boyutlarında. Bu 65 inç Toshiba'nın Ultra HD Smart TV'si 8799 lira, Vestel servis güvencesinde satışta. Yine Toshiba'nın 43 inç, bu da Ultra HD Smart TV 5299 liradan satışta olacak. Birçok özelliği bulunuyor. Yine Vestel servis güvencesiyle 3 yıl garantisi var. High Level'in 39 inç HL550 uydu alıcılı LED televizyonu 2999 liradan satışta olacak. Cep telefonu da geliyor. Biliyorsunuz artık Reeder marka cep telefonları getirmeye başladı A101. Reeder'ın P13 Blue Max Pro modeli 2199 liradan satışta olacak. Nevresim bölümüne geçtik. Masa örtüsü ve dörtlü sandalye minderi 89.95'ten satışta olacak. Bir diğer ürün bebek lastikli penye çarşaf 34.95'ten satışta. İkili yastık kılıfı da geliyor 19 Mayıs'ta. 17.95'ten satışta olacak. Tek kişilik pikeler var. Taraftar temalı 99.95'ten satışta. Yine taraftar temalı tek kişilik çarşaf seti 89.95'ten satışta olacak. Kapitoneli yastık hurcu 14.95. Kapitoneli kazak hurcu 12.95. Elyaf halı hurcu 15.95'ten. Kapitoneli yorgan hurcu da 19.95'ten satışta olacak. Ayrıca koltuk örtüsü de geliyor arkadaşlar. 49.95'ten satışta. Evet, bayanlar için kolsuz atlet şort takımı Silk Blue'nun 54.95'ten satışta. 19 Mayıs kataloğundaki bir kısım ürünleri inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.